Alp abi, zorla İstiklal Marşı okutulması da bu dönem mi cezaevinde sizin?
Evet, evet.
Onu da anlatır mısınız?
Kışlaya götürülürken oradaki tutuklulardan biri Müşfik Eren'di. O bir dergiyle ilgili tutuklanması vardı. O devam ediyordu. O da benden aynı durumdaydı. Bir de ekstra o vardı onda. Mimar arkadaşımız. O dedi böyle bir şey var dedi. İstiklal Marşı'nı söyleyenleri iyi yere veriyorlar. Olmayanları kötü yere veriyorlar. Neyse ondan sonra biz çıktık. Beni bir odaya koydular, koğuşa. Koskocaman bir koğuş. Bir yemek geliyor, 30 kişinin yiyeceği yemek, 20 kişinin yiyeceği. Bir kapı açıldı şeyin, onların mazgalı. Alp Selek dedi, evet. Sen havalandırmaya çıkıyor musun? Evet dedim. Havalandırmaya çıktı. Orada bir sürü çocuk vardı. Her gruptan, her şeyden. Barış Derneği'nden de vardı. TİP'ten de arkadaşlardan vardı bir iki kişi. Dediler böyle bir durum var İstiklal Marşı'nda. Ben onlara dedim bunlar İstiklal Marşı'na beni zorlayacaklar. Biz iki kere söyledik, bitti olay dediler. Meğer o hain dedikleri çocuklar, Şemsi mi ne birileri vardı. Ben adlarını tam hatırlamıyorum şimdi. Biz de İstiklal Marşı söylemiyoruz demişler. İstiklal Marşı başlatmış orada. O İstiklal Marşı iyi muamele, kötü muamele bir kıstas olmuş.
Peki 10 kıta mı 2 kıtayı mı?
Ha?
10 kıtayı mı <laughs> İstiklal Marşı?
Bilmiyorum ne söyledikleri, söylemediğimden bilmiyorum. Onun üzerine yine kapı açıldı havalandırma. İstiklal Marşı'na çıkıyor musun? Hayır. Bir kere daha oldu. Üçüncü gün Alp Selek İstiklal Marşı'na çıkıyor musun? Hayır. Havalandırmaya evet. Havalandırmadayken yukarıdan bir yer bağırdı. Büyük şey, kışla gibi bir yer. Alp Selek evet dedim. Sen İstiklal Marşı'na çıkmıyor musun? Evet dedim. Tamam dedi. Bir askerler geldi. Beni aldılar. Bir merdiven çıktık. Böyle her yer taş, demir bilmem ne.
Beni ortada, etraf çevrilmiş, ellerde coplar, bana pis pis bakan bir sürü adam. Nasıl insanlar bu hale getiriyor, hala şaşıyorum. Kötü bakıyorlar yani, neye bu kadar? Bir teğmen geldi, Adanalı mı o şive. Alp Selek dedi, Efe, sen İstiklal Marşı'na çıkmıyormuşsun dedi. Niçin dedi. Bakın dedim ben, İstiklal Marşı'na karşı değilim. İstiklal Marşı'na çok da çıkmışımdır. Ama bu şartlarda çıkmam dedim. Ne varmış şartlarda? Siz İstiklal Marşı'nı yaptırım ve menfaat karşılığı söyletiyorsunuz dedim. Ben İstiklal Marşı'nı bu şekilde söylemem. Siz İstiklal Marşı'nı bir zorlayarak söyletmek istiyorsunuz. Yine onu da söylemek istemem dedim. Siz İstiklal Marşı'nı böyle bak buralarda söylemez. İstiklal Marşı bayrak çekilir, şey yapılır, herkes katılır, saati vardır. Orada yapılır. Böyle şey arasında İstiklal Marşı. Meğer öyle yapıyorlarmış, bilmiyorum onu. Yani o kısmı. Yani sen şimdi devletten yana değil misin dedi. Cevap vermedim, ne vereceksin? Yani dedi sonra başına neler gelecek biliyor musun dedi. Yine cevap vermedim. Gitti. Biriniz berberi getirin dedi. Sonra bir daha geldi. Berber daha gelmedi mi dedi. Biz bekliyoruz. Sonra bir berber geldi. Saçlarımı 0 numara mı 3 numara mı ta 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 kesti. Sonra beni götürdüler. Bir arada bir koğuşa attılar. Bu direnen çocukların koğuşu yani şey koğuşlar. Her gruptan insan vardı orada. Dev solu, dev yolu bilmem neydi filan. 20 kişi, 22 kişi. O Alp abi hep adımı da Şimdi öyle bir şey ki ismim geldiğim an duyulmuş orada. Parmaklara bir şey sarıyorlar. O parmaklara sardıkları şeyle karşı tarafta istedikleri bir konuşuyorlar. O da başka yere iletiyor. Şeyin demirlerine vura vura şeydeki demirler var.
Pencere demirleri.
Kaloriferin.
Ha, kalorifer.
Ha, vura vura işaretleşiyorlar. Asıl önemli olay bizim koğuşta bir de radyo var. Cep radyosu. Bu cep radyosu Londra'yı dinliyorlar yalnız. BBC'yi. Çünkü pil getirmek olanaksız. Çünkü üst baş aranıyor. Sonra onu pamuklara sarıp filan saklıyorlar öyle o pillere. Bizden çıkan haber her yere yayılmıyor. Karşı koğuşa yayılıyor. Onlara söylüyorlar. Oradan yayılıyor. Şimdi bizden onu fark ediyorlar. O hangi koğuşsa oraya baskın oluyor. Şey aranıyor.
Cepte radyo aranıyor.
Radyo.
Böylece onu öyle bir saklıyorlar ki bulmak olanaksız oluyor orada. Geliyorlar aramalarda filan. O konuda aramızda bir şey oldu benim onlarla. Çocuklar yanlış yapıyorsunuz. Hapishane şeyini giymemek, çırılçıplak kalmak, şeye gidip de yırtıp atmak, hakimin yaptığı oradaki daktilo kızı kaçırmak oluyor. Bu bir şey size getirmiyor. Giymeyin. Ama şikayet edin. Avukatlarınız var bir sürü. Bize zorla dayak atarak bunu giydirdiler deyip şikayette bulunsun. Sıkı yönetim komutanı ya da işte o general baştaki çıkıyor. Şikayet eden mi var diyor. Biz kötü muamele mi yaptık kimseye diyor. Bu tarafı yoktu çocukları yani. Bütün benim şeyime rağmen yoktu. Ama benim şikayetlerim her zaman yürüdü. Mesela bir olay anlatayım. Basit bir olay belki. Yine içeride ile ilgili. Ben ülser şey olmuşum. Mide kanaması, ülser gibi bir şey geçirmişim. Bana şey verdiler. Periz yemekleri. Zaman zaman aile getiriyordu bizim hanım. Her yemeği de yemiyordum. Sonra 6 ayda bir yeniden rapor almak lazım. Beni arabaya koydular. Yanımda iki çocuk da. Beşiktaş tarafında, şeyin altında, Taksim Meydanı'nın orada bir askeri hastane var. Oraya götürdüler. Ne hastane?
Gümüşsuyu. Gümüşsuyu Hastanesi.
Gümüşsuyu Hastanesi. Ben bir dilekçe yazmıştım. Hayır, oraya götürdüler. Oraya götürmediler, pardon. Şeye götürdüler ilk defa. Askeri bir harbiyelerin Kadıköy'de bir hastane şeyi varmış yer.
Numune Hastanesi.
Numune değil, başka bir yerde, bir tepede bir yerde. Orada bir albay geldi. Ne demek dedi. Feris, ayrım yok. Kıracaksın, sen de yiyeceksin dedi. Bana 3-5 ilaç verdi. Ben de bir şikayet dilekçesi yazdım. Dedim ki bu doktor tıptan anlamıyor. Tıpta iki türlü tedavi var. Biri önleyici tedavi, biri hasta olduktan tedavi. Ondan sonra bu doktor bana ilaç veriyor. Sonra periz vermiyor. Sıhhatime dikkat etmiyor. Bu neden şikayetçiyim dedim. Cevap geldi. Beni işte şeydeki Gümüşsuyu'ndaki hastaneye götürdüler. Orada biri Alp Selek sen misin dedi biri, böyle albay mı ne bir adam. Doktor. Beni odasına aldı. Ne istiyorsan yaz dedi buraya. <laughs> Yazayım dedi.
Evet.
Böyle olay yani bunlar da oluyor.
Son bu cezaeviyle ilgili bir son sorum kaldı. Siz aynı zamanda avukatsınız cezaevinde yatarken. Peki cezaevinde avukatlık faaliyeti yaptınız mı mahkumlara? <laughs> Diğer sizden böyle hukuki taleplerde bulundular mı?
O kadar çoktu ki. Şimdi ben de bir kıstas koydum. Herkese yardım ettim. Ama eroin uyuşturucu kaçakçılarına, bir de kadına her türlü muamele yapan, iyi yani kötü muamele yapan insanları şey yapmadım. Onun durumuna kaçakçılık yapmış, biriyle kavga etmiş, dayak yemiş, birini yaralamış, şu olmuş bir sürü insan vardı. Hatta şey bile bana geldi. Bu şey kralı olan var ya. <laughs> Ha?
Gazinolar Kralı. Gazinolar Kralı.
Gazinolar kralı ha.
Fahrettin Aslan.
Fahrettin. O bile onun dilekçesini ben yazdım, tahliye oldu benim sayemde. Adım çok çıktı orada.
Peki ücret olarak çay, bisküvi falan böyle özel şeyler oldu mu?
Yok yok alamadım. Ha. Hayır olmadı. Bir tanesini tahliye ettirdim. Eğer tahliye olmasaydı 8-10 tane dolma saat getirmiş. Tahliye olmasaydı İsviçre'de işinden olacaktı muayyen bir şey. Tesadüfen oğluyla beraber o tahliye olunca bana şey yollamış orada.
Saat, pipo.
Pipo tütünü ve çakmak.
Ha.
Ama asıl önemli cezaevinde benim mahkumiyetin kesinleştikten sonra Mengen'e götürülüşümle oldu. Biz Mengen'e nasıl götürüldük biliyor musun? İnsanlık dışı şartlarda. Aldılar beni bir muayene filan yaptırmadan. Bir de bazı çocukları, o sol çocuklar vardı bir kızım, bir takımda eski yani şuradan buradan hapis cezası yemiş, ağır hapis cezaları yemiş insanlar vardı. Onları ön tarafa koydular. Onların ciplerini biliyorsun. Kapalı. Benim yanımdakiyle kelepçelediler. Bir de bizi arabaya kelepçelediler. Mengen'e gidiyoruz. Mengen'e çok uzun yol. Namussuzlar üç yerden durdular. Kendi ihtiyaçlarını karşıladılar. İçeridekilerin bir ihtiyacı var mı yok mu şey. Ben akıllı gittim giderken. Bir yemek, çay, su filan içmedim. Bir çay içtim. Çok az da yemek yedim yani. Yola çıkıyoruz yani ne olur ne olmaz diye. Ama başkaları kusanlar, bilmem ne yapanlar umurlarında değil heriflerin. Götü kendilerini şey yapıyorlar.
Feryat ediyorlar, tak tak vuruyorlar filan. Yok. Ben gene gittik şimdi. Biz eller hala kelepçeli. Dışarı çıkardılar, teslim edecekler oraya. Ben dedim ki şu bizim kelepçeler canımızı yakıyor. Bari bunu kaldır dedim. Suratıma böyle baktı. Yine işine devam <laughs> başladı. Yani ondan sonra ben tuttum bir dilekçe yazdım. O zaman da Necdet Uru Genelkurmay Başkanı'ydı. Doğrudan doğruya oraya yazdım. Sayın Komutanım diye adres onu göster. Maalesef dedim orduda insan insan olarak görmeyen görevliler yetişmiş dedim. Bu faşizmin anlatımıdır. Neler başını geçtiğimizi anlatım. Bu yarın sizin de başınıza gelebilir, herkesin başına gelebilir. Bir dilekçe yazdım, yolladım.
Peki Alp abi,
Bu dilekçenin sonucu oldu mu?
Oldu.
Ne oldu?
Hemen tahkikat açıldı. İlk defa hapishanedeki adam, albay, müdür olan binbaşı mıydı neydi? Sağmacılardaki şey oldu o. Onu sorgulaya aldılar. Hatta şey demiş biz Alp Selek'e o kadar iyi beni şikayet etmişti dedi. O bir cevap verdi. Ona da bir cevap verdim ben. Yani savcılığa verildi adam. Savcılığa suçlu. Benim cevabım o zamanın meşhur komutanları vardı ya, tuğgeneraller, tümgeneraller, hepsinin elinden geçti bu dilekçe. Yani yürüyor bazı şeyler orada. Yürüdü yani o zaman. Ve sonunda ben artık çıktıktan sonra takip etmedim onu. Yani yapacağım oydu o sırada.
Alp abi şeyi sormak istiyorum. Türkiye İşçi Partisi'nden sonra başka parti üyeliğiniz oldu mu?
Ben başka parti, bir birleşme oldu. Şeyde Avrupa'da TKP ile. Ben o birleşmeyi yanlış gördüm.
TBK.
Neye yanlış gördüm? Birleşme olabilir zaten, hedef birleşmeyi de. Ama bizim partinin bir görüşü vardı tipin. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Yani yukarısı bir karar verebilmek için vereceği kararı ilk önce ta ilçelere kadar alt tabakalara götürür. Alt tabakalar tartışır tartışır. Yukarıya görüş gider. Ondan sonra karar çıkar. TKP'de öyle değildi. Çünkü o olanakları yoktu. Belki de onlar da öyle. Ama bu yukarıdan aşağı Yukarıdan yalnız aşağı görüş alınmadan bir birleşmeydi. Bana karşı geldi. Yani ben karşı çıktım ona. Sonra Nihat Bey bizi bir topladı daha sonra, anlaşma olduktan sonra. Ben de yanlış olduğunu söyledim. Hatta yeniden bir yasa çıkmıştı, tipi kuralım dedim. TKP'lere ayıp olur dedi filan. Ne ayıp olsun dedim. Çünkü tipin kazanılacak şeyleri vardı. Binası vardı, eserleri, bir sürü belgeleri vardı filan. Yok söz verdik diye o kaldı orada. Hatta neyse onları fazla anlatmayayım. 2-3 kişi biz aynı kafada gittik orada. Kabul etmedik o birleşmenin. Daha sonra gençler geldi bana. O olaylarda tanıdığım gençler. 68'ler, 60, Onur, ben çok zaman 68'lerin onur misafiri olarak davet edilmiştim. Yemeklerine, toplantılarına. 60 geldiler. Alp abi biz parti kuruyoruz. O vakit ben birleşme olduğuna göre sizin partiye girerim dedim. Girdik partiye. Kurucu oldum yani.
Özgürlük ve Dayanışma Partisi.
Evet. Kurucusuyum. Ondan sonra partide bu ayrılıklar başladı. Seçimlerde ne o? Yani demek ki bu solun böyle birleşerek bir arada gelme hazmı yok fazla. Yine bölündüler. Bir grup kaldı. Daha çok dev yol yapı ama onun dışındaki şeyler de vardı. İstifa etmek bana ayıpmış gibi geliyor bir şeyden. Hani çok aleye bir duruma düşmedikçe, çok yanlış işler yapmadıkça ayıpmış gibi geliyor. Üyeliğim devam ediyor hala orada. Tip 5 yıllık plan çıkardı. Dünyada ne var? Dünyada neler gelişiyor? Türkiye'deki şartlar nelerdir? Buna göre biz hangisini geliştirebiliriz diye. 5 yıllık plan çıkardı. Hiçbir partide yok bugün bu. Yani bugünkü Türkiye İşçi Partisi de böyle akılların ucundan geçmiyor böyle şeyler.
Alp abi, avukat grubuna geçmeden önce Haluk abi izin olursa şeyi sormak istiyorum. DİSK'le tanışıklığın, ilk tanışman, DİSK'te işe başlaman, kim aracı oldu, nasıl tanıştınız?
Bu davadan sonra oldu. Kavel davasından sonra oldu. İsrar ettiler. Ben Maden İş'in şey oldum. Avukatı oldum. Fakat ki, <laughs> keşke olmasa, yani bambaşka bir hayata girdik o vakit. Yaşamım, şeyim, devam. Zaten o mücadelemi tipte yapacaktım. Yapıyorduk fazlasıyla. Ama bir sendika avukatı olmak ayrı bir şey.
Çok faydam oldu onlara. Basit bir tane anlatayım. Karadeniz Ereğlisi zannediyorum. Gittim. Ya, Karabük müydü? Karadeniz Ereğlisi'nde ne yapıyor sarı sendikalar biliyor musunuz? 5 tane giriş fişi alıyor. İmzalar. Sahte değil. Sen istifa ediyorsun. Bütün işçi sende. Şey sende değil yalnız. Yönetimdeki, yani merkezdeki katipler, bilmem neler, muhasebeciler filan, onlar çekiniyorlar görmek. İşçi sende. Sen onlarla giriyorsun. Öbürleri sahtelere yeni bir tarih atıyorlar, veriyorlar, yetkiyi alıyorlar. Kemal Türkler'e dedim ki ne yapacağız yani böyle? Oranın genel başkanı sensin, o tarafı çok iyiydi. Benim istemediğim, yani avukat alacaksak ben tayin ederdim. Merkez DİSK ve Kemal Türkler karışmazdı ona. İhtiyaç, hani bu çok yani önemli. O bakımdan gelişti bizim hukuk bürolar filan. Ben şimdi şöyle bir akıl buldum. Herkesi istifa etsek boş. Bana 200 kaç tane çalışan var şu kadar merkezde. 300 kişi bulun dedim. 300 kişi geldi. Onlara istifa, bir de paralar gidiyor yani her istifa para. Dedim ki istifada şu şartı koyun. Ben sana üye olurken 5 tane fiş imzaladım. Bundan sonra sana üye olmak için yeşil kiriş kartına kırmızı kalemle imza atarsam geçerlidir dedim. Şeyler öyle gitti, istifalar. Noteri basmışlar, bilmem neler olmuş. Orada yetkiyi aldık. Tabii hemen diğer avukatlara da söyledim şeyler. Yargıtay'dan bir karar geldi. Bundan sonrakiler için. Ama dedi, çalışan bu yazıyı yazdıktan sonra fikrinin değiştirip değiştirmediğini nereden bileceğiz dedi. Bilinecek dedi. Böyle saçma bir kararla yine o sahte belgelerin kullanılmasını sarı sendikaların yolunu açtı. Yani yalnız sendikalarla, karşı sendikalarla boğuşmuyorsun. Bir de Yargıtay'la ve mahkemelerle de boğuşma.
Alp abi, şimdi Çağdaş Avukatlar Grubu ile ilgili bir iki şey soracağım. Siz ilk günden beri, hatta hala Çağdaş Avukatlar Grubu üyesisiniz. Şimdi bir abi olarak, bir üstad olarak
Biraz pasif olarak.
sizin varlığınız da yetiyor o grupta. Ben size şeyi soracağım. Çağdaş Avukatlar Grubu 3 tane baro başkanı çıkardı. Orhan Adli Apaydın, daha sonra Turgut Kazan, Yücel Sayman.
Uzun bir süre aslında düşünülürse bir arada Tekinay dönemi var. Baroyu yönetti Çağdaş Avukatlar Grubu.
Ben de Barolar Birliği delegesiydim.
Oraya da geleceğim.
Ha.
Orhan Adli Apaydın hakkında bize ne söylemek istersiniz? Tutuklu kalmış, tutuklanmış.
Ben sana o vakit şeyi anlatayım. Baştan nasıl oldu olay?
Evet.
Ben bir gün Beyoğlu'nda yürürken iki kız avukata rastladım. Alp abi nereye? Bilmem nereye gidiyorum ben. O güne kadar da bir grup vardı baroda. Böyle kelli felli insanlar filan, hepsi tanınmıyor. Onların grubu devamlı seçimi kazanıyordu. Biz de hadi biz de girelim seçime diyorduk. Çocuklar o zamanki. Bir liste hazırlanıyordu. Seçime biz de giriyorduk. Oy alıyorduk epeyce ama onlar kazanıyordu. Derken ben Tımgıt'a girdim kızlarla beraber. Baktım 40, 50, 60 kişi var orada. İşte şunu yapalım. Aa, benim geldiğimi de görünce. O zaman daha yani şimdiki yaşıma göre gençtim. Ama neticede biri bizi idare etsin dediler. Beni yolladılar oraya. İdare ediyorum. Her şunu yapalım, bunu edelim, şunu edelim diye herkes konuşurken yeniden bir ekip kuralım, seçimlere girelim ve çalışma yapalım. Bunun için de bir komisyon kuralım. Çünkü herkes aynı gün toplanamaz. 10 kişilik mi 15 kişilik bir komisyon. Baktım herkeste yönetim kuruluna girmek hevesi var o konuda. Oylama yaptırıyorum ama sonunda. Biz 4-5 kişi seçiyorduk. Başkan kalıyordu, onların başkanı. 5 onların öbür seçimde de hem başkanı diğer 5 kişiyi seçiyorduk. Yasa o zaman öyleydi. Şimdiki gibi değil. Biz 5 kişi seçecektik yönetime. Bir de delegeleri seçecektik. Öbür dönemde de delegeler kalacaktı. Başkanla
Ve diğer 5 üye.
şeyi seçecek, yani değişiyor. Yönetim kuruluna da girenler 5 kişi. Korkunç bir çalışma yaptık. Seçimi kazandık. Başkanı değil. Seçimi kazanınca bir yıl sonra başkanlık seçimi de olacak ve öbür yönetim kurulunun 5 kişisi seçilecek. O bakımdan yine bir görev düştü bize. Ben dedim ki Orhan Apaydın bunların en iyisidir. Çünkü delegelikte de bayağı faydalı oldu. Orhan Aydın da babası onu Babasını babam tanıyordu. Bir polis memuruymuş. Arada babama gelir filan hasbihal eder. O arada bu Orhan'ı da tanıyormuş. Ben de onu şeyde gördüm. Genel kurullarda gördüm. Genel kurulda, Barolar Birliği'nin. Biz artık Barolar Birliği'nin delegesi olduk. O tarihte ilk defa. Onun üzerine ben teklif ettim. Orhan Apaydın'ı başkan adayı gösterdik. O da kabul etti. Hatta Orhan Apaydın öyle başkan adayı oldu.
Barış Derneği davasından tutuklandı. Dünya Barolar Birliği Başkan Yardımcılığı yaptı Orhan Apaydın.
Evet.
Ve sanırım cezaevinde
Başkan ya bilmiyorum onu. Barolar Birliği Başkanı.
Avukatlar Birliği, yanlış söyledim, Dünya Barolar şeyi soracağım. Cezaevinde yatarken hastalandı. Sonra tahliye oldu ve çıktıktan sonra öldü.